Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem bir tarif paylaşacağım. İzmir usulü kuzu etli enginar yemeği yapacağız. Yeşil soğan enginar yemeklerinin olmazsa olmazlarından bir tanesi. Tencereye öncelikle zeytinyağını ilave ediyorum ve kuzu etlerini ekliyorum. Şimdi eti ilk önce biraz kavuracağım. Şimdi yeşil soğanlarımı ekliyorum. Biraz tereyağı ilave ediyorum. Tereyağı erirken de daha önce ayıklamış olduğum enginarları tencereye ilave edeceğim. Biraz şeker serpiyorum, biraz tuz. Üzerine örtecek kadar su ilave ediyorum. Ve son olarak da yemeğin terbiyesini yapacağım. Bir kaşık kadar unun üzerine sıktığım bir limonu ekliyorum ve yavaş yavaş karıştırıyorum. Ve bu terbiyeyi şimdi yemeğin üzerinden gezdiriyorum. İşte bu kadar. Tencerenin kapağını kapat. Yemeğimiz 50 dakika boyunca pişti. Sonra onu servis tabağına aldım. Şimdi üzerini biraz dereotuyla süsleyeceğim. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.